Nerede kaldı Ali Hoca?
Ya bilmiyorum, ben de merak ettim. Ama gelir herhalde şimdi.
Yine mahallede birilerine yardım ediyordur o. Kimin abisi?
Kardeşimle arama yalandan, sırdan örülü bir duvar öremem. Yapamam. Çünkü o duvar önünde sonunda yıkılacak. Süleyman'ın onun altında kalmasına izin veremem. Yardım et Allah. Yardım et.
Hah. Ali?
Abi.
Neredeydin? Neden geç kaldın? Evde bir sıkıntı olmadı değil mi? Bir problem yok.
Yok yok. Küçük bir işim vardı, onu hallettim. Otur.
Çok şükür.
Kararı sana bırakıyorum. Abi kardeş kavgasına hazır mısın Ali? Ya da pilotla Vedat'ın kavgasına? Benim yerimde olsan hangisini seçerdin Ali? Bunu nasıl durduracaksın?
Ali, siparişini vermeyecek misin?
Ben Sevda Hanım'ın siparişinin aynısından istiyorum. Süleyman, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Dur dur abi. Dur. Asıl ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Yani sizinle. Madem en sevdiklerimiz yanımızda, değil mi? Ha tabii. Vedat'ım hariç. Ben size birkaç bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> Ben bir garip pilottum. Sıfatsız, kimsesiz bir pilot. Ama şimdi Süleyman oldum. Süleyman Hüroğlu. Kardeş Süleyman. Amca Süleyman.
Benim bugüne kadar bütün sevinçlerim yarımdı be abi. Vallahi gülerken bile buramda bir yumru vardı. Meğer o yumru senmişsin biliyor musun? Şimdi o yumru gitti. Duyguma her baktığımda aslında kim olduğumu bilmemenin getirdiği burukluk gitti. Ben ömrümde ilk defa mutluluk ne demekmiş yeni anladım. Sebebi sensin. Bana bunların hepsini veren sensin. Ama benim senden son bir isteğim daha var. Vedat bana küstü galiba. Gitti bir yerlere. Sırf bu gayrimeşru işleri bıraktım diye. İşin garip tarafı ne biliyor musunuz? İlhan Baba da Duygu'yla görüşmemi istemiyor. Yine bu gayrimeşru alemde yer aldığım için. Neyse. Asıl anlatmak istediğim şey başka. Vedat'ın benden başka kimsesi yok. Şimdi biz abi kardeş kavuştuk ya. O kendini kenarda hissedecek. Kimsesiz hissedecek. Zaten duygusal bir tarafı var onun. Öyle bir adam yani. Hele var ya, beni acayip kıskanır biliyor musun? Neyse dediğim gibi Vedat'ın benden başka kimsesi yok. E ben de onsuz yapamam. Ya onun var ya eline bir diken batsa benim içim yanar be abi. Yani diyeceğim o ki sen onu da bir bağrına bassan, aileden saysan, sen, ben, o, üçümüz kardeş olsak. Hem Alican'a bir amca daha vermiş oluruz. Olmaz mı? Fena mı olur?
O da isterse tabii.
Ya sen var ya, sen var ya abilerin kralısın be, kralı kralı yemin ediyorum bak. Vay be, düşünsene abi. Süleyman, Ali, Vedat. Üç kardeşler nasıl?
Vedat'ı asla ayırmaz. Değil mi? Asla ayrı tutmaz. O kadar güzel kalbim var ki. Bir gün babam da bunu görecek. Pilot.
<laughs> Alışamadım hala ama. Süleyman.
İnşallah. İnşallah.
Benim Ali'min o kadar güzel bir yüreği var ki. Herkesi alır içine. Sen hiç dert etme pilot.
Abi sen bir şey anlatıyordun.
Ya benimki öyle önemli bir şey değildi.
Olsun ya. Önemli önemsiz. Anlat sen. Biz dinleriz.
Vay. Kimler varmış burada?
Ulan bu şerefsizin ne işi var yine burada?
Pilot.
Sen sakın korkma Duygum. Ben var ya birazdan onu öte tarafa göndereceğim. Sen sakin ol.
Pilot ne olur lütfen.
Lan ben...
Süleyman dur. Tamam sen bir sakin ol. Otur. Otur.
Buyurun efendim.
Bize şöyle manzaralı bir masa ayarla.
Tabii ki.
Sen manzarayı yanlış anladın. Biz şuraya otururuz.
Abi ben bunu var ya.
Süleyman. Tamam ben hallederim.
Abi.
Süleyman tamam. Hadi otur. Otur.
Ali Hüroğlu. Masama mı teşrif etmeye karar verdin?
Necmi. Bak sana mümkün olduğunca kısa ve öz konuşacağım. Beni ilk seferinde anlarsan senin hayrına olur. Abin taş kafa. Ümraniye cezaevinde değil mi? D blok, 10. koğuş. Koğuştan girince sağdan ikinci ranzanın altında yatıyor. Şimdi yarın sen abini ziyarete gideceksin ya. Abin D bloktan A bloğa gelmek için bir sürü koridor geçecek. Yanındaki gardiyanlarla birlikte.
Eğer ben izin verirsem ve sağ bir şekilde karşına oturursa ona şunu soracaksın. Ali Hüroğlu kimdir? O sana uzun uzun anlatacak. Can kulağıyla dinleyeceksin. Niye biliyor musun? Çünkü onunla aynı yollardan geçip onunla koğuş arkadaşı olma diye. Tabii ben ikinizin de sağ kalmasına izin verirsem. Şimdi buradan yavaşça kalkıp abinin uslu kardeşi olarak özgür hayatına devam ediyorsun. Anladın? Bence anladın.
Ne oldu abi?
Necmi ile küçük bir konuşma yaptık. Sanırım birbirimizi anladık.
Abi bak bunun uslu duracağı yok. İzin ver şunu geberteyim ha.
Uslu duracak. Merak etme.
Aa, anne, babam da buradaymış.
Ya evet.
Özlem.
Baba!
Oğlum.
Baba, burada mıydın sen?
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Amca, sen de mi buradaydın?
Buradayım tabii. Aslan parçası. Buradayım.
Biz annemle yemeğe gelmiştik. Hatta seni de arayacaktık gel diye.
Öyle mi? İyi yapmışsınız.
Siz de buradaydınız demek ha? Tesadüfe bak. Alican da hamburger diye tutturunca.
Baba, hamburger yiyelim mi?
Yiyelim tabii oğlum.
1000 yılda sürse kesilecek. Kesilecek ve ben buradan kurtulacağım. İşte o zaman ecelin olmaya geleceğim Ali Hüroğlu.
Biz de böyle kutlama yemeğinize damdan düşer gibi dahil olduk ama neyse ki yabancı değiliz, ailedeniz. Ama nasıl bir kutlama yemeği bu böyle? Sus pus.
Anne.
Anneciğim.
Anne, hamburgerim gelene kadar akvaryumdaki balıklara bakabilir miyim?
Tamam, gidebilirsin oğlum. Ne konuşuyordunuz biz gelmeden önce?
Şey konuşuyorduk biz. Ne konuşacağız canım? Kavuştuk yani. Hani böyle saadet, mutluluk falan. Yani ne konuşabiliriz ki?
Evet ya, ben hala şaşkınım biliyor musun? Siz bu kadar yakınken kardeş çıkmanız. Yani tesadüf. İşte Özlem biliyor musun? Benim babamdan Ali Hoca istedi. Tesadüf. Hayatta böyle güzel tesadüfler de oluyormuş demek ki, değil mi?
Ne güzel. Ama hayatta yalnız güzel tesadüfler olmuyor biliyor musunuz? Mesela bizim Sevda ile yolumuz çok acı bir tesadüfle kesişti.
Özlem.
Efendim Ali, o senin kardeşin. Adını verdiğimiz yeğenini Sevda'nın babasının öldürdüğünü bilmek pekala onun da hakkı. O yüzden ben hiçbir şeye şaşırmıyorum artık. Görüyorsunuz, babası bize bu acıyı yaşattı. Ama kızı yanı başımızda oturuyor.
Özlem. Yeter.
Afiyet olsun.
Ben Alican'a bakayım.
Ben
Sevda, lütfen üzme kendini. Niye yaptığını biliyorsun. Lütfen.